Merhaba arkadaşlar, bu başlıkla bir video çekmek istedim. Zaten gün içinde sayfamda paylaşmıştım bu videoyu paylaşacağımı. Peki bunu niye çekme ihtiyacı hissettim? Konu başlıklarımızı şöyle bir görelim arkadaşlar. Evet, şimdi sınava 6-7 ay kaldı. Konular yetişir mi? Geç mi kaldık olayı? Şimdi bununla ilgili bir bariz bir örnek vereyim. İşte geçen bir öğrenci mesaj attı koçluk için. İşte hocam işte sınava bu kadar kaldı ama ben işte doğru dürüst başlamadım. İşte ben tıp istiyorum. Yetişir mi? Yetişeceğini düşünüyorsanız çalışalım. Ya arkadaşım bir kere ben müneccim değilim. Ben senin amcanın oğlu da değilim. Şey de değilim. Anlatabildim. Tanımıyorum ki ben seni. Nereden bileyim? Yani bir öğrenciyi bir görmem lazım. Bir çalışmam lazım. Bir bakmam lazım. Yani göreceğim ki bir şey ona taahhüt edebileyim. Ki yine taahhüt etmem ayrı mesele. Size taahhüt eden birisi varsa bunu yalan söylüyor arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. Tamam? Böyle bir şey yok yani. Yani şimdi şöyle bir şey var. Sınava 6-7 ay kaldı. Geç mi kaldık? Yani şimdi neye göre geç kaldık? Kime göre geç kaldık arkadaşlar? Şimdi bana bunu söyleyen öğrenci gibiysen zaten geç kaldın. Hiç çalışmamış. Doğru dürüst bir şey yapmamış. Sıralama bir önceki yılki sıralaması 200, 250 bin civarı. İlk 10-15 bin istiyor beyefendi. Yani böyle bir dünya yok hocam. Böyle bir dünya yok. Kazanamazsın, böyle bir şey yok ya. Abi senin IQ'su yüksek mi? Değil. Yüksek IQ'lu bir insan olsa anlarım. Tamam. IQ 145, 150, 155 IQ vardır. Eyvallah. Bu yapar. Niye IQ yüksek? İyi bir de lise mezunudur. Tamam. Eyvallah. Şimdi kaç kişi böyle? Değil. Yani Türkiye'de IQ'su yüksek oranı, insan oranı %1,5, %2 arkadaşlar. O kadar daha fazla değil yani. Bu sınav IQ'su yüksek olanlar için değil. Bu sınav normal zekalı insanlar için yapılır. Tamam. Bir kere bunda anlaşalım. Şimdi sınav 6-7'ye kaldı. Geç mi kaldık? Şimdi evet tabii ki şimdi hedef çok yüksekse geç kaldın. Ama hedef normal bir hedefse ya da yapılabilecek bir şeyse, bunu şu anda ezbere konuşamayız çünkü. Şimdi her öğrencinin öncesi aynı değildir. Kiminkini iyidir, temeli güzeldir, kiminin birikimi güzeldir, kiminin birikimi kötüdür, kimi rezil durumdadır. Şimdi her öğrenci bir değil ki. Yani ben de bütün konuları bitirip DM çözdüğümüz öğrenci de var. Daha hala Türkçe ile gittiğimiz öğrenci de var. Öğrenci her profil farklı profil çünkü arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Ben şunu söyleyebilirim. Ne olursa olsun 6-7 ay büyük bir rakam. Büyük bir zaman. Büyük bir zamandır. Bunu bilin yani. Niye? Ne olursa olsun 6-7 ay düzgün, sistemli, teknik, yoğun bir çalışan bir insan çok şeyi başarabilir. Çok şeyi başarabilir. Bak bunun ya Allah çalışana verir arkadaşlar. Ya çalışıyorsan alırsın. Allah sana bir şekilde verir çalıştığında. Çalıştığının karşılığını görürsün arkadaşım. Yani o yüzden de 6-7 ay kalmış, yok 5 ay kalmış, 4 ay kalmış, ya otur çalış ya. Emin ol başarırsın yani. Emin ol olur yani.
Arkadaşlar TYT bitmeli mi? TYT bitmeli mi? Bence TYT bitmeli. Bu ay sonu TYT bitmeli. Zaten normalde Kasım sonu TYT bitmeli de. Hadi hadi Aralık sonu olsun artık. Arkadaşlar niye TYT bitmeli? Çünkü bakın TYT süre sınavıdır. Bilgi sınavı değildir TYT. TYT'de süreli yarışırsınız. Bakın. Bu yılki sınavda 30 dakika ilave yaptılar. Ya yine yetişmedi. Ona göre soru sordular çünkü. Yani TYT'yi bitirmeniz lazım ki konuları bol bol idman yapmanız. Yani bol bol alan denemesi, genel deneme çözmeniz gerekiyor. Böyle kolay değil arkadaşlar. TYT belli bir süreçte oturur yani. O yüzden TYT'yi bitirmeye çalışın. TYT süresi artar mı azalır mı? Arkadaşım şu anda onu kimse bir şey diyemez. Ben TYT süresinin artacağını düşünmüyorum. 135 dakikada kalır diye düşünüyorum. İnşallah da öyle kalır. Çünkü süre uzattılar ne oldu? Bu yıl gördük ne yaptıklarını yani. Uzatmasalar daha iyiydi. Sınav Haziran 18'de mi değil mi? Ya arkadaşlar bize ne? Kime ne? Ne yapacaksınız? Ya böyle sorular geliyor tuhaf tuhaf. Ya hocam sınav Haziran ortasındaymış. Yok sınav. Ya kardeşim zaten sınav normalde bu tarihlerde olur. Sınavın Haziran genelde ikinci, üçüncü haftası olur ortalamada. Ya da son haftası olur. Teamüller gereği. Bakacağız, göreceğiz. Bir deprem büyük bir olay olmasa bu sınav Haziran ortası sonu Temmuz başı olur. Tamam. Ama şimdi bunu kalkıp da hesabını yapmanız bir anlamı yok. Şubat ayında kılavuz yayınlanır. Zaten orada her şey netleşir. <clears throat> İkinci dönem konuları. O bir dursun. Sınav kolay mı zor mu olacak? Ya arkadaşım şuna şu an kimse bir şey diyemez. Ben de bir şey diyemem. Kolay mı zor mu? Bekleyip göreceğiz. Ha, tahminler yapabiliriz. Ama şu an onu da yapmak için erken. Bu önümüzdeki 2 ay sonra bir şeyler diyebiliriz. O da tahmindir. Tahmindir yani. İkinci dönem konuları. Ben bunu gün daha önce paylaştım. Ayrıntılı paylaştım. Tekrar aynı şeyi söylemek istemiyorum. Uzatmak. İkinci dönem konularını arkadaşlar ben çalıştırmıyorum. Zaten özellikle en çok sayısalcıları etkiliyor bu konu. Ben artık öğrencilerimi bekletiyorum. Ocağın başını bekliyorum. Ya zaten ocağın başına kadar siz o mevcut konularınızı bitirin. Ondan sonra zaten bakarsınız açıklama gelmedi ya da dediler ki kaldırmıyoruz arkadaşım, devam böyle. Daha iyi, biz de devam ederiz, ne olacak yani. Şimdi bunları düşünmenin bir anlamı bence yok arkadaşlar. Yani özetiyle ya bunlarla ilgili video çekmek istedim. Lütfen elinizden gelen en iyisini yapın. Ha şu var. Şunu unuttum. 6-7 ay kala işte sınava ne kadar az zaman kaldıkça doğru ve teknik çalışmak gerekiyor. Nasıl yani? Şimdi kalkıp da bakın mesela YKS konularını göstereyim. Mesela bak matematikte hem TYT hem AYT konuları 28 tane konu var arkadaşlar. Sadece AYT matematik konularında 11 tane konu var. Örneğin geometride 23 tane hem TYT hem AYT konusu var. Fizikte, fizik deniz derya zaten maşallah. Fizikte baya baya konu var. Kimyada konu var. Biyolojide konu var. Şimdi çok konu var. Şimdi sınava belli bir zaman kaldıkça sizin mesela sayısal için konuşuyorum tabii ki. Bu aynı şey eşit ağırlık sizler için de geçerlidir.
Yani şimdi belli bir zaman kaldıkça arkadaşlar sınava bütün konuları bitirme şansınız maalesef kalmıyor. Yani şöyle bitirmiş olmak için bitirirsiniz. Yani yalandan bir tane soru bankası çözdüğünüz zaman biraz da böyle yalandan bir okuma yaparsınız. Aa ben konuları bitirdim. Gerçek sınava gelirsin, oturur kalırsın ondan sonra. Bitirmek değildir. Yani konulara hakim olmak, bitirmenin bir raconu vardır. Tabiri caizse. Bir raconu vardır bu işin yani. Bir tekniği vardır. Öyle rastgele konu bitmez yani. Yani o yüzden gerekirse konu seçeceksiniz arkadaşlar. Yani sınava belli bir zaman kala konu seçilir. Mesela ben eşit ağırlıkta fende konu seçtiriyorum. Örneğin sözelcide matematikte konu seçtiriyorum gibi gibi gibi. Sayısalcıda belli konuları diyorum şunlar şunlar çalışma. Çünkü zamanımız yok. Örneğin o şu an demiyorum, daha sonraki süreçte diyebilirim. Niye? Çünkü en çok soru çıkan konulardan çalışalım diyorum. Ama şimdi şöyle bir hataya da düşmeyin. Şimdi matematikte adam hem TYT hem AYT'ye çalışıyor. Ulan kardeşim daha TYT matematikte adam daha mutlak değerde bir yandan AYT matematik çalışmaya başlamış. Lan nasıl ya? Hangi mantıkla yapıyorsun? Ya sen bir kere TYT matematiğini en azından şurada problemler dahil bir bitirmen lazım. Bir veriye kadar gelmen lazım yani ki bunu bitireceksin de AYT matematiği öyle başla güzel kardeşim. Ya belli temel konuları yapmadan AYT matematiği hangi kafayla geçiyorsunuz yani? Böyle bir dünya yok. Ha önceden geçmişin iyidir, birikimin güzeldir, ona bir şey diyemem. Fizikte iş güç enerji ya hareket konusunun bütün hepsine hakim olman gerekiyor. Ki iş güç enerji yapabilesin. Kimyada aynı şekilde belli temel kimya birazcık daha ayrı konular daha fazla kimyada. Matematik, fizikte sarmal konular çok var. Bakın çok var. Yani birbirine bağlı çok konular var. Belli temel konular bilmeden bir yere geçemezsiniz arkadaşlar. Yani konu seçeceksiniz de rastgele konu seçemezsiniz. Bunun bir tekniği var yani. Bunun bir mantığı vardır yani. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar.